Valla ekonomi iyi değil.
Sebebi ne efendim? Neden iyi değil?
Sebebi ortam. Ortam, ortamı görüyoruz işte. Alışverişlerimizi görüyoruz. Efendime söyleyeyim, sıkıntıda olduğumuz belli zaten. Zor yanaşıyorsun. Ama alt tabandan bahsediyorum ben. Alt taban. Orta sınıftan değil. Yani parası olandan değil. Parası olan zaten alıyor.
Peki ekonomiden memnun memnunum diyen vatandaşlar var. Emekli olanlar da memnunum diyebiliyor.
Ben de emekliyim.
Ben rastlıyorum.
Ben de emekliyim.
Onlar da alt taban, bu ülkenin alt tabanı ama onlar nasıl memnun efendim?
Emekliler mi?
Evet. Bazı emekliler memnun tabii.
Ya emeklinin neresi memnun ki? Emekli, emekli memnun değil ya, ben de emekliyim ya. Ben de mesela şimdi bana ne, ne maaş alıyorsun de, diye sor.
Ne kadar alıyorsunuz abi?
Sor, ben de sana söyleyeyim. beş milyar altı yüz milyon maaş alıyorum.
beş bin altı yüz.
Evet bak şimdi ama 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 bunun üç milyarı iki tane çocuğuma gidiyor.
Okutuyorsunuz galiba.
Tabii üniversitede. Şimdiki zamanda sen iki tane çocuğu bu, bu parayla okutan insanı çıkarsana benim karşıma. Anlatabildim mi? Olay o. Yani çok zor yani okutmak çok zor.
Zor abi.
Külfiyeti de daha da fazla. Anlatabildim mi? Yani evlatları okutmak. Şimdi şu anda deniliyor ki bak deniliyor ki bir de e, okutmayın.
Çocuklarınızın durumu ne?
E nasıl okutmayacaksın sen? Çocuk, çocuk okuyor. Kava çalışıyor.
Kim diyor abi okutmayın diye?
Vatandaşlar söylüyor. Yani orta gelirli olan ve üst düzeyde olan vatandaşlar söylüyor. Bunu bunu duyuyoruz biz kulağımızla. E ben de bunu seyrettiğim zaman kendi kendime Allah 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 diyorum ya, nasıl oluyor bu iş? Yani nasıl oluyor bu? E ben beş milyar altı yüz milyon maaş alıyorum diyorum. İki tane çocuk okutuyorum. Oğlan ve kız üniversitede. Bir tanesi Beykoz'da okuyor. E, tıpta. Diğeri de iktisatta okuyor. Zonguldak, Bülent Ecevit Üniversitesi'nde. E yetmiyor.
Peki geleceklerinden umutlular mı abi? Ben gençlerle konuşuyorum.
Hayır, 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 hayır.
Gençlerin birçoğu umutsuz.
Hayır, hayır, hayır. Mesela şimdi bak benim benim e, e, çocuğum diyor ki baba biz diyor bu asgari ücrete diyor ne kadar diyor adam olabileceğiz diyor. Doğru söylüyor. E ben de ona yanıt veriyorum.
Abi herkes herkes asgari ücretle çalışmıyor ki.
Bir dakika. Ç- ben ha?
Ne alakası var? Herkes asgari ücret çalışmıyor ki.
Çalışıyor ya.
Hayır, ne alakası var canım?
Abi bana sorsana abi, bana bana.
Hayır hayır nasıl çalışmıyor?
Heh.
Çalışmıyor tabii. Nereden çalışıyor canım?
Siz nasıl konuşuyorsunuz abi, görüyorsunuz ekonomi?
Ben şimdi ben söyleyeyim.
Ben çocuğum var, ben okulumu okut.
Abi beş milyar altı yüz alıyor ya.
Ha.
Ben abiye tehdit etmiyorum yani. Ben de bir milyar yedi yüz alıyorum. Bir emekliyim, bir milyar yedi yüz maaş alıyorum.
Emeklisiniz.
Velem ki kira vereceğim bilmem nedir ve çocuk biz de okutuyoruz. beş milyar altı yüz ben şimdi hani abim için çok demiyorum ama kendi yaşantısına göre öz bir yaşantısı vardır. Ben beş milyar altı yüz, bak özür dilerim hocam, bak abi bak
Kızım Beykoz'da okuyor. Bak az dinle. bir milyar dört yüz milyon aylık ödüyorum ben.
Abi senin paran var ki sen okutuyorsun.
özür dilerim abi, ben bir şey söyleyeyim.
E, yalan mı söylüyorum ben bunu?
Alalım abinin yorumlarını bir abi.
Rica ediyorum, bak
Tamam.
Ne diyor
bir şey diyorum.
Ben
bakalım abi?
Bu Türkiye'de bir asil var, bir sefil var.
yalan söylemiyorum. Tamam.
Asiller e, çok güzel geçiniyor.
Evet.
Ama biz sefiller yokluk ve sefalet içindeyiz.
Ha. Tamam.
Ben şimdi bugün bir milyar altı yüz maaş alıyorum, bir milyar yedi yüz maaş alıyorum. Devlet reisi ve devlet büyükleri diyor ki ikinci kez çalışmayın diyor.
Evet.
Ben çalışmazsam bir milyar yedi yüzde ne yap?
Ya abicim işte ben ne yapacağım? Biz, bizim ağzımız alışmış milyara abi, biz eski.
Abi sen genç adamsın, sen çalışacaksın kardeşim. Ben altmış üç yaşındayım, halen çalışıyorum.
Abi bak. Aa, özür dilerim bak bir ama bak bir milyar yedi yüz diyorum ben sana maaş alıyorum.
Ben de emekliyim.
Ben çalışmaz çalışmayayım demiyorum. Ben izah etmek istediğim bir şey.
Çalışacaksın kardeşim, öyle şey olur mu?
Bir insan asgari ücretten maaş
Allah Allah.
Çift dikiş yapmayın diyor.
alıyorsa emekli asgari ücret olması gerekir diye söylüyorum.
Ne?
Hükümetin tepesine gidiyorsan çift dikiş olmaz diyor.
Ben yanlış bir şey söylemiyorum.
Ne olmaz?
Ama abimiz beş milyar altı yüz milyar maaş alıp da daha burada kötü derse ben de ona kızıyorum yani.
Kim ne olmaz canım, Allah Allah. Ben, ben çalışıyorum şimdi. Allah Allah. Ne, ne alakası var?
Emekli ve çalışıyorsunuz öyle mi?
Evet, ben emekliyim.
Ne kadar maaşınız abi?
Ben şu andaki yedi yüz lira, iki yüz yedi yüz alıyorum. Evet.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim, ben Antalya'dan geldim.
Evet.
Antalya'daki emeklilerle de konuştum.
Evet.
E şimdi orada birçok emekli gördüm ben. Avrupa'dan gelen emeklileri gördüm.
Evet, evet, evet.
Tatile geliyorlar abi. Siz başka ülkelere tatile gidebiliyor musunuz mesela bir emekli olarak?
Ben me- memleketime gittim mesela.
Memleketinize.
Evet.
Ya memleketimize hepimiz gidiyoruz abi de.
E, biz yurt dışına gidemeyiz kardeşim ya. Öyle bir paramız yok ama onların paraları bizim yanımızda değerli.
Şimdi beyefendi bakın. Ben iki tane dedim çocuk okutuyorum dedim. üç milyar dedim maaş veriyorum dedim. Şimdi ben bunu yalan söylemiyorum.
Tabii ki tabii ki doğru.
Apaçık ortada. Kızıma bir milyar dört yüz aylık. Aylık bu. Özel okutuyorum.
Evet.
Anlatabildim mi? E benim kendi evladım öbür oğlan çocuğum da bir milyar beş yüz milyon da ona gidiyor.
Ay.
Al sana da iki milyar dokuz yüz elli yapıyor.
E demek ki sen okutabiliyorsun.
Ben ben ne ben bir şey dedim mi?
Hele olsun sana okutabiliyorsun.
Ben ben bir şey dedim mi?
Allah Allah.
Ben beş milyar altı yüz milyon maaş alıyorum. İnkar ettim mi?
He.
Etmedim. Ama üçü gidiyor. Üçü gidiyor kafadan.
E gide, gidecek tabii canım, Allah Allah.
Tamam da ben bir yedi yüz alayım ne yapayım?
He, bu bin yedi yüz lira alıyorsa ne olacak?
Ben ne dedim? Bak ben bak ben ne diyorum?
Bak ben ne diyorum abi, bak Türkiye'de özür dilerim bir asil var bir sefil var.
Bak ben ne diyorum? O E tamam ben de onu söylüyorum.
Sen senler sen var ya asillerin içinde asileme olmuşsun, kazanmışsın.
Ha.
Allah daha çok versin. Belki kademen yüksektir. Ben kademesi özür dilerim kademesi yükseğe bir şey demiyorum.
Yüksek yüksek.
Herkes kademe kademe para. Tamam ben az ödemiş olabilirim ama ben bugün asgari ücret benim emekli maaşım olması lazım. Ben onu itiraf etmek istiyorum. Ben demiyorum bana beş milyar versin.
Şimdi anladım onu da bak onu da,
Tabii ki asgari ücret olması lazım.
Yo yo hayır hayır.
onu da onu da anlıyorum da.
He.
Ama bak benim söylediğim diyorum iki tane evladıma üç milyar gezemiyorum.
Allah razı olsun. Ben çocuğumu okutmayayım mı? Okutamıyorum.
Evet.
Biz okutamıyoruz.
Gezemiyorum.
Tatil yapamıyoruz.
He.
E yapamıyorum tabii canım ya,
Vallahi okutamıyoruz kardeşim. Ya
Allah razı olsun bak.
Allah Allah.
meslek sahibi olsun kardeşim ya.
Peki abi siz
Ha?
Şu anda beyaz eşya
çalışıyorsunuz. Şimdi
Efendim.
tamiri eleman
emeklisiniz ve çalışıyorsunuz. bin yedi yüz lira alıyorsunuz.
He.
bulunmuyor ya.
He.
Ya Allah korusun
bin
İlla okul okuması
çalışamayacak.
yedi yüz değil, bin sekiz yüz, bin yedi yüz seksen milyon maaş alıyorum.
lazım.
Çalışamayacak duruma gelseniz Allah korusun. Yani ne olacak?
Abi velem ki işte ben de onu diyorum. Bugün elli beş yaşında otomatikman bir insan emekli olması lazım. altmış beş bir kere doğru değil. Ben kendim bu yaştayım, çalışamıyorum. Bak izah ediyorum. Neden? Ya sağlık sorunu. Bugün elli yaşında bir adam sağlıklı yürüyen burada birkaç tanesi varsa sana söylesin.
E ben altmış yaşındayım.
Ben sağlıklı. Ama ama sağlıklı mısın?
Değilim.
E biz de aynı şey diyoruz.
Niye ben altmış üç yaşındayım, ben sağlıklıyım, ne olmuş
Bugün eli... Ya
E
yani?
abi
olabilir ya.
Allah, ne
çalışabilir misin?
Cenab-ı Allah'ın takdiri.
alakası var?
Çalışabilir misin?
Sigara içmeyeceksin kardeşim.
Ben içmiyorum ki.
Kendine bakacaksın yani. Öyle şey mi olur?
Ya takdiri ilahi o. O
Allah Allah.
Gidişatı
takdiri ilahi.
Sen sigara içiyorsun ama.
nasıl görüyorsunuz abi? Gelecekte ne olacak? Bugün bir
Takdiri ilahi.
Ya takdiriyle
takım sıkıntılarınız var. Aldığınız emekli maaşıyla.
Ben şimdi bir şey sana söyleyeyim mi? Bak ben bu ülkede ben şunu gördüm bak.
takdiriyle öyle bir şey yok. Ne alakası var ya?
Ben açık konuşuyorum. Bir şey izah edeyim bak.
Sigara bütün çocuklarına.
Bu ülkede diyor ki birileri bir şey yapamazsa birileri yapamaz diyor. Birileri Siyonizm birilerini getirir başımıza. Sizin gibi medyayla, sizin gibi televizyonlarla, gibi gibi insanlarla bizi birimize bir dönem Süleyman Demirel dedi ki ben bir foterimle kırk sene bu ülkeyi yürüttüm derse Birileri gelir bizi yürütür. Değişen bir şey. Süleyman, Süleyman Demirel'i geçtik. Mesut Yılmaz iki kelimeyi bir araya getirene kadar reklam koyalım derlerdi. Dalga geçerlerdi. Bu ülkeyi bu insanlar yürüttü. Onun için bizim bu ülkede Tayyip gider başkası yapamaz mevzuat yok. Birileri getir onu da yaptırır. Bir başka bakanlık birine yaptırır.
Şu anda kim yap kim yapacak? Kim yapacak şu anda?
Yap, bak ben abi Siyonizm yaptırır diyorum, ben izah edemedim.
Ne yaptıracak kardeşim? Ne alakası var?
Bu Siyonizm yürütüyor bu ülkeyi.
Bundan sonra bundan sonra
Yanlış mıyım abiler? Bu kadar kişi desin ki bana yanlış, sana da haklısın desin.
ya şu anda ülke yön Tayyip'ten sonra kim yönetecek?
Siyonizm, bak medya bize, özür dilerim.
Hadi söyle bakayım.
Ben sana bir şey söyleyeceğim abi.
Söyle bakayım kardeşim.
Özür dilerim. Ben bir şey, sen izah, ben bir şey izah edeyim.
Kimdir o? Kimdir o?
Bugün televizyon, rica edeyim tek tek konuşursak mantıklı olur.
Kimdir o? Kılıçdaroğlu mu gelip yönetecek?
Ben bir şey daha söyleyeceğim.
Ha, bizi P K K'ya teslim etsin değil mi?
Bugün C N N Türk'ü bombaladılar.
Ha, sen bırak ya sen bunları saçma sapan.
Bak Hacı abi bak bak. C N N Türk'ü bombaladılar. N T V'yi bombaladılar. Bilmem ne. Düne kadar sağcı grupları misal diyor bombaladılar. Şimdi sağcı gruptaki medyalar hizmet ediyor. Anlatabiliyor muyum? Hizmetkar değiştiği zaman iş değişir. Bugün koltuklar değişebilir ama kişiler değişir ama koltuklar değişmez. Birileri gelir. Anlatabiliyor muyum? Birileri senin gibi medya, aa işte Tayyip bunu yaptı bunu. Yarın Tayyip'i düşürürler. Değişen bir şey olmaz. Yapabilirler bunu diyorum. Ha biz ne? Yalnız şunu da ifade edeyim. Biz ülkemizi seveceğiz. Cumhurbaşkanımız biz destek çıkma haberi Avrupa'ya da şikayet edersek bu da doğru olmadığını söylüyorum. Ben abi bak yanlış söylemiyorum.
Ama ben lafımı bitirmedim ki.
Ben ben doğrudan yanayım.
Bak iki tane
Ben de ama benim bak benim maaşımı diyorum bin yedi yüz lira bugün diyorum ki bunu yapması bana yanlış. altmış beş yaşındaki bir insan, Hacı abi kaç yaşındasın? elli sekiz. Bu Hacı abi şimdi bak velev ki abi diyelim biz, yok biz alışkanlık, biz ülkemiz için.
Ben hacı değilim yalnız, bana bak sakalım yok. Takkem de yok.
Ülkemiz için.
Sahtekar da değilim, bana hacı deme.
Abi diyelim bu abi şimdi bak elli sekiz yaşındayım diyor.
Ya sakalı olan sahtekar mı oluyor?
altmış beş yaşında çalışabilecek mi? Çalışamaz abi.
Evet evet sana göre öyle.
ya bak şimdi ben dedim ya,
Biraz doğru konuşmak lazım.
Hep öyle gördüm.
ben lafımın ben lafımın başında da söyledim ya.
Ben bu
Hep onları yaşadım gördüm.
Bak ama ben ben röportaj ediyorum sizden.
Bak ben ne diyorum?
Bak bir dakika beyefendi.
Bak birbirimizi sevmediğimiz sürece iman edemeyiz abi.
Az dur. Benim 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 maaşımı yanlış anlamasın kimse.
Birbirimizi seveceğiz abi.
Bak ben olayın başında söyledim. Ben dedim okutabiliyorum. Şu anda diyorum kim okutabilecek? Ben okutuyorum ya. üç milyar maaş veriyorum evladıma. Şu an okutsun da okut, okutayım diyen çıksın karşıma. Şu an daha yüksek. Şu an daha yüksek.
Ya senin paran var okutuyorsun be kardeşim ya.
Anlatabildim mi?
Biz okutamadık çocuklarımızı ya parasız.
Ben okutabiliyorum diyorum. İşte okutamayanlara dert yanıyorum.